Merhaba arkadaşlar, Uzun Makarna kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte renkli içeceklerden jöle yapmayı deneyeceğiz. Bunu hayatımda ilk defa deniyorum. İnternette gördüğüm tarifleri uygulayacağım. İki tane tarif var. Bir tanesi jelatinle yapılıyor, bir tanesi mısır nişastasıyla yapılıyor. Ben nişasta olanını kullanacağım. Şimdi video için aldığım içecekleri size gösteriyorum. Şöyle pembe renkli bir fanta buldum arkadaşlar. Bundan jöle yapmayı çok merak ediyorum. Zaten kendisi şu anda jöleye benziyor. Vişne suyu aldım. Bu da bence güzel olur ama galiba kırmızı vişne suyunun rengi buna benzeyecek. Yani çok fark olmayacak gibi arada. Belki içine gıda boyası falan katabilirim. Sonra siyah rengimiz olsun diye kola aldım. Sarı rengimiz olsun diye de fanta aldım arkadaşlar. Yani renklerimizi şöyle yan yana koyarsam belki daha rahat anlarsınız. Aynen bu şekilde bu renkleri kullanacağız. İçeceklerden jöle yapmak çok basitmiş. Ben bunun kolay olacağını ve evde yapılacağını hiç düşünmemiştim. TikTok'ta gezerken böyle bir tarif buldum. Buğday nişastası, renkli içecek ve bu kadar. Yani jöle yapmak için gerekli olan tek şey nişasta ve içecekmiş. Hangi renk istiyorsanız o renk oluyor. Bakalım doğru mu söylüyorlar. Ölçüsü de şu şekilde arkadaşlar. Bir bardağa bir kaşık nişasta. Yani bir bardak meyve suyu koyuyorsanız bir kaşık da nişasta koyuyorsunuz. Ben 3 paket aldım. Bolca jöle yapabileceğiz. Bir de arkadaşlar jöleyi tabii ki kıvamını hazırladıktan sonra kalıplara dökmemiz gerekecek. Ben değişik değişik kalıplar getirdim. Mesela şöyle iki tane kalıbım var. Bunlar normalde Barbie bebeğimin oyuncaklarından biri ama böyle kaseye benziyor diye bunlardan aldım. Şöyle bir tane şeklim var. Belki sarı fantayı kullanarak bununla böyle bir yumurta gibi bir şey yapabiliriz. Şöyle bir şeyim var. Bu normalde Barbie'min saksısı. İçine doldurduktan sonra bunun direkt aynı şekli çıkar diye düşünüyorum. Umut ediyorum yani. Böyle bir tane saksımız olur belki. Sonra popit kullanacağım. Bunun içine dökeceğim ama bunun aralıkları böyle satır satır. Nasıl olacak bilmiyorum. Parça parça şeyimiz olacak. Neyse bunu da denemek istiyorum. Popit'ten de denemek istiyorum. Şöyle bir tane alışveriş sepeti var. Bunu da içine koyacağım. Böyle küçükken marketlerde satılıyordu ya böyle küçük küçük jöleler. Onlara benzeyecek yani. Bunlar aslında onun için ve tek lokmada yutabilmek için falan. Bugün bütün gün sizinle jöle yapacağız arkadaşlar. Başlıyoruz şimdi. Bu pembe Fanta'dan başlamak istedim. Çünkü sebebi pembe olması. Ay harika kokuyor. Bu ne? Bu arada üstüne What the Fanta yazmışlar. What the fuck der gibi. Dur size de göstereyim. Niye göstermiyorsam. Bu nasıl jöle olacak peki? Hepsini döktüm. Şimdi ocağımı açıyorum. Ay ne kadar tatlı bir rengi var.
Evet. Açtım. Şimdi içine bir dakika. Burada kaç bardak vardır sizce? Kaç mililitre bir bakayım. 1 litrenin içinde kaç bardak vardır? Kaç tane su bardağı çıkıyor? 3 tane mi acaba? Mesela birinci kaşığımız, tamam mı? İkinci kaşığımızı koyayım. Kaşık daha koyayım. Hadi. Allah'ım inşallah beni kandırmıyorlardır ya. İnşallah gerçekten böyle bir şey oluyordur. Aa, katı katı oldu. Bu dibini tutuyor ya. Sanki. Böyle kaynayana kadar karıştıracakmışız arkadaşlar. Umarım kaynadıkça rengi falan daha pembe olur. Şu an toz pembeye döndü çünkü. Arkadaşlar bu arada benim bir tane daha tencerem var. O tencerede de Fanta'yı yapayım bence. Çünkü diğer türlü çok uzun olur. 4 tane rengimiz var. O yüzden diğer tarafa da Fanta'yı yapmaya başlıyorum. Bundan bu kadar yeterli bence. Bu kadar koyalım. Buna da bir yemek kaşığı koyuyorum. Daha 1,5 olsun şu kadar. Hı. Tamam. Ben fazla almışım o zaman ya bunu. Şu anda bu jölemiz böyle oldu. Bu jölemiz de böyle oldu. Dur şunu birazcık dağıtalım. Şu an yumurta gibi gözüküyor.
Sihirli Winx olduğum için iki elimle birden karıştırıyorum.
Arkadaşlar bence bu kesinlikle oldu. Çünkü hem kaynadı hem de köpükleri falan çıktı böyle. Bence bu tamamen oldu yani. Bunu şimdi soğumaya bırakacağız arkadaşlar. Gerçi gördünüz mü ne olduğunu? Bak bu şekilde koydum. Pürüzsüz olmasını istiyorum. O yüzden direkt bunu daldırmadım. Pürüzsüz olsun diye. Ay tam jöle gibi olacak ya galiba. Ama bu bardak çatlayabilir. Ben bu bardak çatlar diyorum. Siz ne diyorsunuz? Ay ne olur çatlama. Ha, ne olur çatlama ne olursun. Aa, hayır olmaz. Çatlama lütfen. Şöyle gezdiriyordu videodaki kişi. Şöyle bir gezdiriyor. Şuna koyalım. Tamam mı? Çilekten. Bardağımıza. Bunlar nasıl donacak ya? Benim buzdolabım küçük. Ya Max ne olabilir ya? Çok güzel oluyor. Aa, sarı olan da oldu arkadaşlar. Sarı olan da köpürdü. Bakın göstereyim şimdi. Buna koyduk. Şunlara koyduk. Sarılıyı da koyuyorum. Şuna. Her renkten bir tane şundanımız olacak, tamam mı? Yumurta yapacaktık, unuttunuz mu? Sarıdan yumurta yapacaktık. Nasıl unutursunuz? Aa, çok sıcak. Hah.
Çok güzel olmuş. Buna da jölemizden koyalım. Taşık git annem. Taşık bir dur annem. Aa, bu damlatıyor. Aa, yumurtamız olmayacak. Aga be. Aa, elim yanacak. Elim yanacak. Renklerimize geçiyoruz. Siyah ve kırmızı. Bakalım bunlar nasıl olacak arkadaşlar. Tencerelerin içini böyle hafif bir sudan geçirdim renk karışmasın diye. Tekrardan yapmaya başlıyoruz aynı tencerelerde. Buna kolayı döküyorum. Çok fazla kullanmayacağız. O yüzden pembede yaptığım hatayı burada yapmıyorum. Sarı olanın kıvamı daha iyi oldu. Nişastadan bol koymamdan kaynaklanıyor bence. O yüzden birazcık daha çok koyacağım nişastayı bu kolaya. Oha, bir şey diyeceğim. Bu kaynadı mı? İnanmıyorum. Bu ne kadar hızlı oldu. Aa, arkadaşlar bu kaynadı. Bu direkt jöle oldu bu arada. Peki acaba bu kırık mı? Deniyoruz. Bu kırık değil galiba. Tadı o kadar güzel ki. Ya şu asla olmuyor. Çünkü içine az nişasta koymuşuz. Acaba bunu bir daha mı yapsam yoksa üzerine şunu mu eklesem? Bence bunu ekleyeyim. Bununla birlikte olsun. En son hep birlikte olsun. Bilmiyorum. Ekliyorum vallahi şu an. İnşallah karışmaz. Eyvah, karışıyor. Hii, aa, mahvoldu. Hii, aa, aa, dur. Allah kahretmesin. Rengi karıştı. İğrenç oldu. Kırmızı olan donmuş arkadaşlar. O löp diye battı içine. Bakın, görüyor musunuz? Neyse şöyle yapayım. Aa, mahvoldu. Arkadaşlar tekrardan farklı bir şekilde yapıyorum. Bu sefer kırmızı, sarı, pembe ve siyah koyacağım. Belki en son pembeyi koyarım. Çünkü pembeyi tekrardan pişirmeye başladım. Şimdi pembemizden koyuyorum. Oldu galiba. Evet. Oldu.
Sarıyı biraz yok etti ama sorun değil bence. Arkadaşlar şimdi tüm jölelerimizi buzdolabından çıkarttım. Hepsi kalıplarda duruyor. Şu anda tek bitmiş olan şey var. O da bu renkli içeceğimiz. Bunu zaten birazdan pipetle birlikte tadına bakacağım. Çünkü bu artık bir içecek. Her ne kadar jöle şeklinde olsa da. Popitimiz vardı hatırlıyorsanız. Bu kesin parçalanacak. Yani hiç ihtimal vermiyorum tek bir parça halinde çıkacağına. Sadece bunu en sona bırakmak istiyorum. Bunu da en sona <laughs> bırakmak istiyorum bu popitleri. Şöyle yapınca çıkıyor mu mesela? Çıkmıyor. Aa, bakın. Çok güzel oldu. Birinci jölemiz hazır. Bunu nasıl çıkaracağım? Bu hala donmamış. Eyvah. Hey, o zaman diğer bütün pembeler de donmadı. Donmamış bu. Şu. Çıkmıyor bunlar. Göstereyim. Bu olmadı yani, paramparça oldu. Donmuyor. Pembe asla donmuyor arkadaşlar. Ama bundan da hiç umutlu değilim. Yok. Tamam. Kırmızı olan yine çıktı arkadaşlar. İki tane bundanımız var. Bunu böyle çıkarıyorum. Hatta elime bir ilk deneyeyim. Ve ben bunu dondurucuya atmıştım biliyor musunuz? Düzgün olsun diye. Aa oluyor galiba. Bir dakika. Aa dur. Ya parçalandı ya. Hayır. Popitliği kurtarmaya çalışıyoruz. Aa şuradan bir parça çıktı. Buradan da çıktı. Hadi. Hadi aslanım. Hadi aslanım. Hadi kola. Hadi yapabilirsin kola. Bu da popitli olan. <laughs> En azından denedi yani. <laughs> Denemeye de bilirdi. Hareket ediyorsun. Aa ayrıldı. Ayrılmayın. Bakın. Aa, kopuyor bunlar. Ay çok tuhaf. Hiç böyle bir şey. Hayatımda hiç yemedim böyle bir şey. Soğuk dondurulmuş jöle kıvamında bir kola yedim az önce. Ve fanta tenceresinde yaptığım için hafif fanta tadı da geliyor. Kolalı olanı çok sevdim. Pipetle içebilecek miyiz? Tabii ki de içemiyorum. <laughs> Tabii ki de içemiyorum. İçeceğimize bakıyorum. Pembeli olan. Sarılı olan kısmı yiyorum. Hiç sevmedim. Ya güzel olmuş aslında. Biraz daha bekletsem, biraz daha soğuk olsa ışık falan vuruyor ya. Bir de evin içi inanılmaz sıcak. Ben yine saçımı toplamadım. Şimdi bu keklerimizi yiyelim bakalım. Baksanıza şeye benziyor. Frambuazlı cheesecake'e falan benziyor. Jöleye benziyor. <laughs> Çok güzel.
Arkadaşlar, bence bu jöleyi deneyecekseniz meyve suyuyla deneyin. Çünkü diğerleri asitli içecek ya sonuçta. Tatları bir tuhaf değişiyor ama bunda direkt meyve tadı alıyorsunuz. Aşırı güzel olmuş. Evet arkadaşlar, bir YouTube videomuzun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Sizleri çok seviyorum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.